Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Evet. Cümle kurabiliyorum arkadaşlar. Evet, oley. FIFA Mobile'deyiz ve girdik oyuna. Bizi Instagram'dan takip etti. Etmem kardeşim. Sen ben ettin mi? Instagram Remzi Kamalak. Ayrıyeten YouTube'da Remzi Kamalak artı Remzi Kamalak Vol 2. Ne yaptı FIFA izleyicisi? Sağlamdır baba. Like'ını attı. Kanala abone oldu. Bildirimleri açtı. Niye? Remzi gördü. Daha çok FIFA Mobile videosu attı mı? Attı. Böyle bir anlaşma var mı takipçisiyle Remzi Kamalak arasında? Kesinlikle var. Ve hocam FIFA Mobile'e giriş yapıyoruz. Yıldız bileti diyoruz. 50'ye kadar geldik 44'ten. Onun üzerine arkadaşlar çok az bir şey kaldı. Ronaldo'yu herhalde bu sefer kesin alırız. Çünkü Hacı'yı alamadık. Ondan önce gelen alamadık. Bir türlü son seviyedeki adamı alamıyoruz. Ve bugün iki tane burada önemli topumuz da var. 95 artı ve 100 artı olarak. Evet hocam, önce 95 artıdan başlıyoruz ve bir tane 95 artı. Güzel bir oyuncu gelsene ya. Hadi ya, Modric geliyor zannettim. Çok heyecanlandım. Lovren geldi. Lovren Alece sevmez hocam. 1.4 milyon bizi bozar. 100 artı oyuncudan bir 104'lük bir oyuncu Luka Modric gibi, Mane gibi sağ kanat geldi. 102 miydi lan bu sağ kanat? Kramaric 100. Güzel. Peki Kramaric'i de aldık. Burası fıs çıktı mı abi? Kesinlikle fıs çıktı. Buradaki oyuncuları alamadık. Gideceğiz ama öbür taraftan top açılımı yapacağız. 1 milyon jeton var. Antrenman aktarma öğesi. Ödüller var. Program fişleri de var. Buraya geldiğimizde, görevlere geldiğimizde burada günlük görev paketlerini alalım. Burada da var abi görevlerimiz. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bir de bize ödül verecek. Bunu da aldık. 80 artı 2 tane oyuncu veriyor. Ekran çıkar mı? Pardon, 60 artıymış. Hasan ve Williams geldi. Hasan'ın fotoğrafı bile yok hocam. O kadar kötü bir oyuncuymuş. Pazarda yanan bir durum var. Emirlerime baktığımızda Alaba ile Jovic satılmış 14 milyon. Bize kaldı 13 milyon. Nice hocam. 26 milyonda paramız var. Takımım en son hali buydu. Bildiğiniz gibi Van Dijk'ı çıkarabilmiştik arkadaşlar. Modric varmış lan bize zaten, unutmuşum. Modric geçen videoda çıkarmıştım. Roberto Carlos, Dier, Dest. Sizden gelen yorumlar Dest'i satma dediniz. Carlos'u sat dediniz. Carlos'u satmamı çok fazla istiyorsunuz. Hakim Ziyech yerine de Messi isteyen kitle çok fazla. Hocam kış festivaline geldik. Şurada artık birikimlerimizi yapalım. Ne var elimizde? Burada ödülleri aldık mı? Almışız. 300'ü aldık. 1, 2, 3. 3. Hemen burayı açalım. Tamam, 22 bronz tamamla diyor. Neyi tamamlamışız lan biz? Ha, şu şeydeymiş, öbür taraftaymış. Geri buraya geldik abi. Burada iki tane bunu açalım. Burada para kasmayı çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden benim çok fazla işime yarıyor burası. Kış festivalini çok sevdim diyebilirim. Geri buraya geldik. Burada 30 50, 15 50, 21 25 hiçbirini açamıyoruz. Buraya geldiğimizde buradan bize altın kutlama fişi 50 verdi, mavi verdi. Geri kış festivaline dönelim.
80'e 50. Buradan açalım abi. Açtık. Bize gene bir sürü verdi. Burada 30 var. Bir tane seçkin de açalım. 150 bin jeton da verdi. Ustaya geldik. Bir tane de usta hediye açtık. 400 bin jetonumuzu da aldık. Program kredisi de bayağı aldık. Burada 3 tane usta öğesi açtı. Bir tane daha açarsak 1000 beceri geliştirici veriyor. Bir tane daha usta açabilmemiz halinde bayağı zengin olacağız. Şimdi geri diyelim abi. Geri buradaki anasına kadar geldik. Burada arkadaşlar 2200 ekstra al ve sıfırla desek 450 FIFA points verip cevher almaya gerek yok. Şimdilik kalsın bunlar. Burada ödülleri almışız. Geri gelelim, burada biletlere bir tıklayalım. Forvet bileti öğesinden. Bunları alalım. Az veriyorlar ya. Bu forvet, orta saha, defans biletleri bunlar gerçekten az veriyor. 150-200 ne ya abi? Baksana. Ama 100 bin jeton. Sever miyim? Severim. Buradaki biletleri açsak mantıklı mı olur? Ne verir bize ekstradan? Para verir 1 milyon kadar. Zielinski verir. Geç. Bir önemi yok bunun. Elmasları daha hayırlı bir yere, daha güzel bir yere kullanmak daha iyi olur. Tamam, bunu da aldık abi. Geri diyelim. Burayı da tamamladık mı? Tamamladık. Bonus ödüllere geldiğimizde 10 top var. Özel oyuncuları alırsak sıfırlarız, bir iki tane açalım. 50.000 jeton geldi abi. Güzel. Ondan sonra bir daha açalım. Özel oyuncu erken çıkarsak direkt burayı sıfırlamak da istiyorum. Hocam 7 top kaldı. Haydi böyle güzel güzel bir ödül gel ya. Berghuis gelmiş. En iyisi Berghuis. Bizi bozar. 90 artı oyuncu istiyorum ben buradan ya. Okafor, Bahaken, Varela, böyle garip garip oyuncular. Son 5 top diyelim. Burada en iyi ödüllerden ödül daha tutturamadık. Peki son 4 topa doğru emin adımlarla ilerliyoruz abi. Burayı da alalım. Devam et. Son 3 topa doğru ilerleyelim. Burayı da aldık. Marco Reus çıktı en iyi top. Son 2 top. Son 2 topta bir tek atalım ya biz özel oyuncuya. 50 bin de jeton verdi. Elmas ver bari elmas. 1500 elmas ver bari. Oyuncu geliyor. Özel oyuncu geliyor. Uruguay. Sağ bek. 93 Kakares bizi bozar. Şimdi devam et diyelim abi. 1 milyon değeri var bu adamın. Bu adamı da aldık. İlerlediğimizde burada bir şey yok. Hafta sonu derecelerine geldik. Burada bir şey yok. Stadyumda yükseltebiliyor muyuz bunu? 18.000 var elimizde. Şuradaki ödülleri de alalım abi. Şunu da gel al. Bunu da al. Ödül puanı kısmına gideceğim arkadaşlar kesinlikle. Çünkü bir oyuncu seçmiştik 105'lik, ona doğru ilerleyeceğiz. Geri buraya gel abi, ücretsiz bunu da al. Buradan da ödülümüzü alalım, 60 artı bir oyuncumuzu. Tamam. Bu da çıktı. Burayı da temizledik. Hala burayı alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Oyuncu koleksiyonu kısmına geldiğimizde A, B grubu tamam. C, D, E grubu kalmış sadece.
92 oyun, artı oyuncu 1000 cevher veriyor. Buradaki arkadaşlar 108 artı tot oyuncusunu hak ettik mi? Hak ettik. Ama 9 gün sonra açılıyormuş. Burada Van Dijk'ı çıkardık sadece. Buraya geldiğimizde burada da hiçbiri var mı bizde? Hiçbiri yok. Tamam. Program oyuncularına geldiğimizde abi burayı da zaten geçen videoda birileri sormuş. Ben burayı hiç tamamlayamadım arkadaşlar. O yüzden buralarla vakit kaybetmiyoruz. Geldim buraya abi. Bu anasına geldiğimizde şuraya ilerleyelim. Neresi bu? Ay yanlış yere tıkladım, yanlış yere tıkladım, yanlış yere tıkladım. Gel abi. Nerede bu anası? Tamam burada. Buradan harca dedik, girdik abi. Buradan money'e ilerlemiştik. 7500 olmuş. Hala kasıyoruz buradan money için. Burada takasta kullanabileceğimiz var mı bir şeyler? Puanı özel diyor. Burada 1000 ödül puanı alabiliyormuşuz. Aslında şunları kullanabiliriz ha. Bir tane alalım bundan ya. Burayı kasmam lazım. Bu Delight'ı çıkarmam lazım. Ödül puan teklifi 500. Az önce 1000'i 750'ye aldık. Ha, karlıydı. Ama bu 22 saat sonra yenileniyormuş. Şundan da artık çekebiliriz ama bunu marketten de şu ödülü alabiliriz abi. Ödül puanını marketten de alabilme şansımız var mı mağazada? Şeyde var. Neydi onun adı? Takasta var. Biliyoruz. Tamam, şuraya geldik. Ödül puanları destesi. Program fişleri. Bunu geç. Ödül puanları destesi. Abi bonus 300 ile 10.000 arasında veriyormuş. Abi bunu açıp bunu kasabilir miyim ya? 3000 verdi. Nice. 1500 garantiymiş. Tamam lan, ben buradan çıkartırım lan. 2200. Nice. 2200 daha aldık. Ama ver bir 10.000 falan ver ya. 3000 verdi abi. 1800. Son top. Tamam. 2200. 600'den de bir tane açmak istiyorum. Abi bir tık yükseğini vermez misin ya? 3000 mi verdin gerçekten? Paso 3000 verdi dayım. Dayım bize paso 3000 verdi lan. Şimdi buraya geldiğimizde tekrar çünkü De Ligt'a basacağım artık, benim onunla başka oyuncuya ihtiyacım kalmadı. De Ligt içinde bütün şeyleri, yolları kullanıyorum. Ney bu? Buraya geldiğimizde abi tekrar De Ligt'a doğru emin adımlarla gittiğimizde kaç oldu? Bayağı kastık. 30.000 oldu. O zaman 105 De Ligt vatana, millete hayırlı, uğurlu olsun. 105'lik De Ligt geliyor. Geliyordu. 105 De Ligt geliyordu. Dünyanın en iyi stoper hatlarından birinde kurduk. 105'lik De Ligt'ı aldık sonunda. Bunu çok fazla dediniz De Light'a gitti diye. 17 milyon değeri var. Şimdi devam dedik baba. Geri ana ekrana geldik. Ne yaptık? Takım dedik. Burada daire çalıştır dedik. Antrenman seviyesine aktar dedik. De Ligt'ı aldık. De Ligt kardeşim 109 dereceye erkek gibi çıktı. Çıktı mı? Çıktı. Harika oldu. Geri diyelim. Daire değiştir diyelim.
De Ligt'la aldık. Şuraya koyduk. Değiştir dedik. Geri dedik abi. 345 milyon takım değerimiz oldu. Şu an defans attı manyak. Carlos sırıtıyor mu? Sırıtıyor. Carlos'un yerine artık bir oyuncu çekmemiz lazım mı? Lazım. Carlos satmamız lazım mı? Lazım. En az 108 ya da 109'luk bir oyuncu lazım. Hakim Ziyech de sırıtıyor. Carlos ve Hakim Ziyech'in yerine oyuncu düşünebilir. Sağ kanat ve sol bek bakacağız. Şimdi pazara geldik. Oyuncularım 11 milyonluk daire abi satışa sunduk. Carlos 38 milyon abi. Carlos kesin satılır ya. Burada başka satılabilir oyuncumuz var mı? Yok. Şu an bizim kaç paramız var? Emirlerim. Carlos'u satmak tek derdim geni yükseltmek arkadaşlar. Tamam. Şimdi önere geldik. 37 milyonumuz var. Minimum 104 genlik bir oyuncu istiyorum. 109 gene kadar çıkabilir abi. Hatta 104-106 arasında bir bakalım. Ya da tekten mi başlayalım? 104-109 yapalım abi. Bakalım. Pozisyon sağ kanat ilk tercihim, ikinci tercihim sol bek abi. Ara dedik. Pazar değeri dedik. Hah. Guerrero var. Jordi Alba var 104'lük. Başka zaten sol bek yok diye biliyorum. Yani 112 milyona abi olaya baksana. Jordi Alba var. Hani Carlos'u satıp Jordi Alba'yı almak ne kadar mantıklı bir gen için. Sağ kanatta işte yani Ziyech'ten daha iyi oyuncu yok şu an. Yani sağ kanat oyuncumuz yok ya 104 artı. Tam 103 artılar var da 104 artılar yok. O yüzden sol bek ve sağ kanatta ne yapabilirim ki ben burada? Jordi Alba'yı alsam 1 puan için Carlos satıp aslında para kasabilirim. Diğer bölgelerden oyuncular da alabilirim. Pozisyonu iptal edip pazar değerine tıklayalım. Şöyle. Şöyle geldik abi. 104'lük Vlahovic'ler var. Daire yeni sattık. Hazard var. Hazard'ı da sattık biz zaten. Şöyle dikkat çekici kim alabiliriz abi? Zaten sol kanatta bize Sterling var. Mane'yi almıyoruz. Artık şey yapabiliriz. Ronaldo Nazario'yu alsak 4-2-4'e de geçebiliriz ama Carlos'un yerine net oyuncu istiyorum. Şu an kaleye net oyuncu istiyorum. 105'lik Schmeichel var burada. Schmeichel satın alabiliriz bu arada. Van der Sar 104'lüktü. 105'lik Schmeichel ya da 106'lık bir kaleci varsa eğer 106'lık bir kaleci ben burada elde edebilirim. Sol kanata sonu alabiliriz belki 106'lık. Yani 110 artı yapma adına. O da mantıklı. Vinicius alabiliriz 40 milyon değerinde sol kanada. Gayet güzel duruyor abi. Baggio. Abi Courtois 106. 51 milyon. Alınır mı lan Courtois? Ay 110 olur ha. Arkadaşlar kaç tane var Courtois? 3-4 tane Courtois varmış. Sizce Courtois alınır mı, yorumlara yazın. Casillas'lar 57 milyon. Mbappe 62 milyon. Bunlar da alınabilir. 106 oyuncu. Şimdi Messi alıyorsunuz da Messi 106. Bak OOS, ben OOS oynatmıyorum kanka. O yüzden Messi almak bir tık mantıksız geliyor. Messi'nin sağ kanat kartı 103 falan. Yani şu an en mantıklısı Courtois ya da Casillas gibi durabiliyor. Ya da mesela örnek görüyorum 76 milyona Ronaldinho alabilir. Artık 107'lik oyuncularda çıkabiliriz ha. 76 milyon Ronaldinho alabiliriz bu arada. Soldaki adamı satarsak bizimkine, Carlos'u da satarsak idare etmek adına Ronaldinho'yu alabiliriz. Evet, Ronaldinho 107'lik Ronaldinho çok güzel durur. Şu saatten sonra bana al dediğiniz oyuncular çok önemli arkadaşlar.
Dikkatli almamız gerekiyor. O yüzden de sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Hangi oyuncu almalıyım? Niye almalıyım? Yorumlara yazın abi. En son olarak da bir takaslara bakalım. Takaslara geldiğimizde A ve B grubu 100 artı 90 artı gen oyuncumuz yok arkadaşlar. 90 artı gen oyuncumuz yok. Hiç takas yapamıyoruz. Burada da zaten şu an bıraktık. Takasta çok fazla kullanmıyoruz. Oyuncuları belki paraya çevirebiliriz. Şurada örnek veriyorum. 200 bin jeton şeyi var. Şöyle bunları bu şekilde paso paraya çevirebiliriz. Para kasabiliriz. Yani hızlı limit yok bunlarda çünkü. Bunlar da satılan oyuncular değil. Bunlar hızlı bir şekilde böyle ekleyip ekleyip satabiliriz. Takasta da kullanabiliriz. Oyuncuyu da yükseltebiliriz. Duruma göre bakalım. Şimdilik burada kalmış oluyoruz abi. Takıma geldik. Takıma oyuncular. Aa, niye kendi bölgesinde değil abi? Orta sahada McKean niye kendi bölgesinde değil? Bilgiler. Merkez orta saha. Biz merkez orta saha oynatmıyor muyuz? Niye 15 değil o? Rölantiyi alalım ya. Atağa mı seçtik biz bunu? Yani rölanti rölanti. Pas bozuldu hepsi. Ama dost bu da dost. Atak değil, defans değil. Normal 4-3-3. Normal 4-3-3. De Ligt'la McKean'i aldık. Casemiro'yu buraya koyduk. Tamam. Böylesi şu an daha mantıklı. 3 göbek anlamında daha iyi. Atak modu alırsak Messi'yi alabiliriz. Belki bak McKean'in yerine o Messi alınır mı? Alınır. Ama Ronaldo Nazario'nun da geleceğini düşünürsek 4-2-4'e de geçilebilir. Taktiklerinizi, bilgilerinizi bana yorumlara yazın. Şu an defans hattını güzelleştirdik mi? Güzelleştirdik. Van der Sar öbür videoda gider gibime geliyor. Carlos'ta kararsızım. Çünkü futbolda zaten sol bek eksiğimiz var. Türkiye'de bir Caner Erkin vardır. Ben başka sol bek tanımam. Keza Uğur Boral da sayabilirim bu arada. Yani genel olarak baktığında sol bek eksiğimiz FIFA oyununda da var. Sağ beke baktığımızda desti değiştirme diyen çok fazla insan duydum. Çok beğendiklerini söylüyorlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anlık ilk tercihimiz kaleci. Hakim Ziyech'in yerine adam, Carlos'un yerine adam. Belki McKean'i de oynatabiliriz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.